Devam ediyoruz. Açı nedir? Başlangıç noktaları aynı olan iki tane ışının oluşturduğu şekildir. Hemen örneğinize bakalım. Burada bir açı verilmiş. Bu açıyı nasıl isimlendiririz? Bu açıyı isimlendirmek için birkaç farklı yöntemimiz var. Açı nerede oluştuysa o harfi büyük yazabiliriz. Ya da diğer ışınların harflerini baştan yazmak şartıyla A'yı ortaya almak koşuluyla buradaki diğer harfleri yazabiliriz. C A N ya da N A C açısı olarak isimlendirmemize bir sakınca yok. Sembolle gösterimi için de bu açı isimlerinin üstüne birer tane şapka koyuyoruz. Biz bunlara şapka olarak isimlendirebiliriz ya da açı sembolü de diyebilirsiniz. Açının ölçüsü ise biraz önce yazdığınız isimlerin başına da M harfini ekleyerek açının ölçüsünü ifade etmiş olabilirsiniz. Bakınız, A açısının ölçüsü diye okuyalım. A açısının ölçüsü elli derece. C A N açısının e, ölçüsü elli derece. N A C açısının ölçüsü elli derece şeklinde okuma hakkınız, şansınız var. Günlük hayatta nerede açılar karşınıza çıkıyor? Bakın birkaç tane örnek çıkmış. Bence sizler de çok güzel örnekler verebilirsiniz. Eş açı nedir? Eş açı kelimenin birinci anlamından da ifade ettiği gibi e, ölçüleri eşit olan iki tane açıdır. Bakınız burada C A N açısı vardır. Buradaki diğer bir açımızla eş midir diye bakarsanız K L M açısıyla ölçüleri eşit olduğu için tabii ki de eş açılardır diyebiliriz. Burada bir kareli kağıt var. Bunu bu A B C açısına eş bir K L M açısı oluşturunuz demişler. Bakarsanız A B C açısı verilen e, kısımlarda doksan derece, yani dik açı olacak şekilde çizilmiş. Biz de hemen yeni bir dik açı çizdik. Yönü, şekli hiç önemli olmadan sadece açısının eşit olması bizim için yeterlidir. A B C açısına eş bir K L M açısı çizmemiz istenmiş. Tabii biz e, açıyı çizmek için öncelikle iletkiye ihtiyacımız var ve bir de cetvele ihtiyacımız var. Cetvelimizle önce bir ışın çiziyoruz. İletkimizde seksen dereceyi bulup e, bu iki tane ışını başlangıç noktası aynı olacak şekilde çizerseniz ortak aynı bir açı çizmiş olursunuz. Yine eş bir açı çizmiş, eş bir açı çizin demişler. Tabii şöyle bir durum var. Elinizde her zaman iletki olmayabilir. O zaman biz de şu paralellik kuralını kullanarak deriz ki N M ışınına paralel bir doğru çizelim. N T ışınına paralel bir doğru çizelim ve elde ettiğimiz iki tane açının ışınlar arasında kalan bölgenin eşit olduğunu ifade edebiliriz.
Eş açıları yazınız demişler. Hemen görselde sanırım şu elli, üç tane elli derecelik açının birbirine eşit olduğunu görebilirsiniz. Bu açıları isimlendirelim. A O B açısı. Tabi açının ölçüsünü diyebilmek için başına da M harfi koydum herhalde. Daha sonra B O C açısı. Açısı yazdıktan sonra başına M harfini koydum. Bir diğer elli derecelik açımız olan E O D açısını yazalım. E O D açısının ölçüsü. Bunlar birbirine eşit. Bir de kendinizi biraz zorlarsanız sanırım şöyle bir şey görebileceksiniz. yüz otuz derecelik bir açımız var. Arka tarafta bir yüz otuz derecelik açımız daha var. Biraz büyük bir açı ama onları da şöyle yazalım. A O E açısının ölçüsü olan yüz otuz derece, diğer tarafta yüz otuz derece olan, hemen bakalım seksen ile ellinin toplamı olan B O D açısının ölçüsüne eşittir. Bunları da eş açı olarak söyleme hakkımız, şansımız var. Doğru ya da yanlışları işaretleyelim istemişler. Eş açıların ölçüleri birbirine eşittir. Evet, haklılar. Bakınız üç tane açı verilmiş. Farklı isimlendirilmiş halleri demiş. Lütfen ortadaki harflere dikkat edin. B, A ve B. Buradaki üç tane açı isimlendirilmiş fakat aynı şekilde isimlendirilmemiş. Aynı açıya ait değil. Hatalı bir isimlendirilme olmuş. Bir açıya eş bir açı çizmek için iletki ve cetvel. İki örnek önce sanırım bunu göstermeye çalışmıştık. İki dik açı, yani doksan derecelik açı birbirine tabii ki de eşittir. Başlangıç noktaları aynı olan ışınlar açıyı oluşturur cümlesi de çok güzel bir tanım cümlesi olabilir. Ders kitabınızın bir köşesini e, açı ve kenar olacak şekilde çizerseniz e, buna eş bir açı çizmenizi istemişler, açı istemişler. Sanırım kitabınızın uzun kenarı ve kısa kenar olarak düşünürseniz ikisi arasındaki kalan açı doksan derece olacaktır. Böyle bir şey çizme hakkınız, şansınız var. Eş açılar çiziniz demiş. Bakınız elimizde keşke iletki olsaydı dediğinizi duyar gibiyim. İletkimiz yok. O zaman nasıl çizelim? E, paralellik kullanalım. Şu A Y ışınına bakarsanız tam köşelerden geçtiğini görebilirsiniz. Dolayısıyla siz de lütfen bir tane ışını düz, diğer ışını köşelerden geçecek şekilde çizerseniz sanırım eş bir açı çizmiş olursunuz. Keza burada da K F ışınını çizerken nasıl çizildiğini, hangi köşelerden geçtiğine bakarsanız ve son şıkkımızda da bir açıya paralel, bir ışına paralel doğrular çizdikten sonra eş açıyı çizme hakkınız olacaktır. Hangisi yoktur demişler. B D C'ye bakalım. B D C. Böyle bir açı bulma şansınız var. Diğer şıkka bakalım. A B C. Hemen A B C üçünün arasında kalan bölgeyi yazma şansınız var. Diğer şıkka bakalım. C D A diye isimlendirilmiş. Bulalım. C D A. Bu sıralamayla giderseniz sanırım bu üç arasında kalan bir bölge şekilde gözükmediği için böyle bir açı maalesef yoktur.
Diğer bir sorumuz A B E açısına eş bir açı istemişler. A B E sanırım bu iki ışın arasında kalan bölge doksan derecelik bir açı. Diğer doksan derecelik açımız da şurada olabilir. C B D. Bakınız kırk ile elliyi toplarsanız doksan dereceye ulaşacaksınız. C B D açısını bulup işaretleyebiliriz. Bir diğer sorumuzda şunu söylüyor. Eş değildir diye sor-, size sormuşlar. Tabii elinizde bir açı ölçer yok. Fakat paralelliklerine bakarak buna ulaşabilirsiniz. Hiçbir soruda köşeden geçen ışın çizilmediği için diğer tüm şıklara bakarsanız köşeden geçen bir ışın yok. Dolayısıyla diğerlerinden farklı olan açımız B şıkkına çizilmiş. Eş bir açı çizmek istiyorsunuz. Eş bir açı çizmek için elinizde var olan şey iletki olması lazım. Madeni parayla zaten açı çizemeyeceğinizi, sadece tek başına pergel ya da cetvelle de açı çizemeyeceğinizi çok iyi biliyorsunuz. Açıyı ölçmek için iletki elimizde olması gerekir. Hangisi doğru çizilmiştir diye size sormuşlar. Lütfen burada da kutucukları bakarsanız kutucuklarında e, A şıkkında gelen ışın ile giden ışının ya da C ya da D şıkkında maalesef eşit olmadığını göreceksiniz. B şıkkında hangi köşelerden geçtiğini sayarsanız, kaça kaç geçtiğini sayarsanız sanırım B şıkkında verilen ifade açılar doğru açılardır diyebilirsiniz. Komşu kelimesi Türkçe bir kelime. Hemen anlamını söyleyebilirsiniz. Komşu demek yan yana demek. Yan yana iki açınız varsa siz bunlara komşu açılar diyebilirsiniz. Bakınız örnekte birçok açı var. Komşu olan yani yan yana olan açıların bir tanesini siyahla diğerini de farklı bir renkle boyayalım. Bakınız burada iki tane açı var. Ee, bir tanesi N, L, M açısı iken bir tanesi de K, L, N açısı. Bu iki açının açı ölçülerini bilmemenize rağmen tanım olarak bu iki açı birbirine komşudur diyebilirsiniz. Şuradaki ibareyi de dikkatli okumanızı tavsiye ederim. Soru üçe bakalım. E, komşu açı olanların dört tanesini yazınız demişler. Siz de buradan birçok komşu açı çıkarabilirsiniz. Bakınız şu an siyahla boyadığım iki tane açı, evet açı ama maalesef komşu değiller, yani yan yana değiller. O zaman yan yana olan birçok açı ikilisi bulabiliriz. Bunlardan birkaçının cevabını burada görmüş oluyorsunuz. Evet, bir e, özelliğimiz, bir notumuz var. Komşu iki açının ortak olan kenarları ortak olmayan iki kenarının arasındadır. Bakalım yeni bir tanımımız şu: ters açı. Kesişen iki doğrunun e, açılardan Ters açı başlığına bakalım. Ters açı kesişen iki doğrunun oluşturduğu açılardan karşılıklı olanlara denir. Ters açılar köşelerden köşeleri aynı, kenarları doğrudaş, yani aynı doğruya sahip olan fakat ters yönlü açılardır. Ters açıların ölçüleri birbirine kesinlikle eşittir. Hemen bir görsel bakalım isterseniz. İki tane doğrunun arasında kalan dört farklı açımız var. Bunlardan ters, yani zıt yöne bakan, yukarıya ve aşağı bakan, sağa ve sola bakan açılar birbirinin ters açısıdır diyebiliriz ve açı ölçüleri kesinlikle birbirine eşit olacaktır. Bakınız burada da yukarıya bakan açı yüz kırk ise aşağıya bakan açı yüz kırk derece olacak. Sağa bakan açı kırk ise sola bakan açı kırk derece olacak mantığıyla hareket edebiliriz. E, ters açıları belirledik. Ölçülerini de yazmış olduk burada. Tümler açı iki tane açının toplamı doksan derece ise biz bunlara tümler diyoruz. Bakınız hemen burada elli derece ile kırk derecenin toplamının doksan olduğunu siz de sezinlediniz. Bunların şu an için birbirine e, komşu olmasına gerek yok. Bunlara tümler açı denilebilir. İki tane açının toplamı doksan derece olsun. Bir tanesi yirmi beş ve tümler açıyı soruyorsa doksandan yirmi beşi çıkarırız. Elde edeceğimiz cevap bu yirmi beş dereceye ait tümler açının kaç derece olduğu. Komşu tümler ise birbirine hem komşu olacak hem de doksana tamamlayacak. Bakınız otuz derece ve altmış derece iki açının toplamı doksan ve gerçekten bunlar birbirine komşu. Dolayısıyla komşu ve tümleri iç içine alan iki tane terim oldu. Komşu tümler iki açıdan hemen yazalım. Birinci açı ve ikinci açı olsunlar. Kat problemi gibi düşünebilirsiniz. Bir tanesi diğerinin dört katıdır. Bir açı katsa diğer açı dört kat. Toplamda beş katlık bir açınız var ve bu beş katın toplamı doksan dereceye eşit. Neden doksan derece? Çünkü bu açılar tümler açılardı. beş tanesi doksan olansa bir tanesi doksanı beşe bölerseniz elde edeceğiniz cevap on sekiz olacaktır. Küçük olan açımız on sekiz derece iken büyük açı, büyük olan açımız on sekizin dört katı olan yetmiş iki derece olarak karşımıza çıkıyor. Bütünler açı da bu sefer iki açının ölçüsü toplamı yüz seksen olacak. Tümler doksandı, bütünler yüz seksen. Bakınız yüz altmış derece ile yirmi derecenin toplamı yüz seksen olduğu için sanırım bunlara bütünler. Diğerlerine bakalım. doksan beş ile seksen beşin toplamı da yüz seksen olduğu için bunlara da bütünler açı deme şansınız mevcut. Ölçüsü altmış derece olan bir açının bütünleri. Hemen bakalım yüz seksen altmışı ne tamamlar? Yani arasındaki fark nedir diye size sorarlarsa altmış derecenin bütünleri yüz yirmi derece olarak karşımıza çıkıyor. Komşu bütünlerde hem komşu olmalı hem de bütünler, yani yüz seksene tamamlamalı iki açı birbirine. yüz elli ile otuzun gerçekten toplamı yüz seksen ve gerçekten bu iki açımız birbirine komşu.
Biri diğerinden otuz derece fazlaysa hemen e, açıları temsil olarak yazalım. Bir tanesi kat olsun, diğeri de bundan otuz derece fazla olsun. Bu açıların ölçülerini bulunuz demişler. Şöyle bakalım o zaman. Bunların toplamı normalde yüz seksen derece olacaktı. Ama şu cümleyi söyleyebiliriz. Keşke şu fazlalık hiç olmasaydı. Yani yüz seksenden otuzu çıkarabilseydim. Bu açılar şu an için bana kalırsa eşit ve ölçülerin toplamı yüz elli. yüz elliyi kardeş kardeş iki parçaya bölerseniz elde edeceğiniz cevap yetmiş beş. Bir tane kata karşılık gelecek. Aslında büyük olan açımız otuz derece daha fazlaydı. yetmiş beşe otuz eklerseniz yüz beş cevabı diğer açımızı verecektir. E, açıların tümler ya da bütünlerini yazınız demişler. Bakınız tümler olabilmesi için doksana, tümler açı olabilmesi için doksana tamamladım. Ama bütünler olabilmesi için de yüz seksene tamamlayan ifadeleri yazdık. Dolayısıyla biraz el pratikliği kazanmış olduk. Biri diğerinden yirmi derece fazla olan komşu tümler iki açı kaçar derecedir demişler. Tümler deyince aklınıza doksan geliyor. Birinci açı, ikinci açı. Yine aynı mantıkla bir tanesine kat, bir tanesine de kattan yirmi derece fazla. Hiç sevmem. Bunların toplamının doksan derece olabilmesi için sanırım şu fazlalığı atalım. doksandan yirmi derece fazlalığı attım. yetmiş derece kaldı. Sanırım şu an bu iki açı birbirine eşit. yetmiş dereceyi kardeş kardeş iki parçaya bölerseniz otuz beş derece olacaktır. Küçük açı otuz beş dereceyken büyük açı bunun yirmi derece fazlası olan elli beş derece olarak karşımıza çıkıyor. Tümlerin ölçüsü on beş derece olan bir açı varmış. Soruyu burada kestik. O zaman doksandan on beşi çıkarırsanız bizim açımızın aslı yetmiş beş derece. Bu açının bütünlerini sormuşlar. yetmiş beşin bütünleri nedir diye sorarlarsa yüz seksene tamamlayan açıdır. Yani yüz seksenden yetmiş beşi çıkarırsanız elde edilmesi gereken cevap yüz beş derece olacaktır. Biri diğerinin iki katına otuz, otuz fazla. Az önceki sorulardan bir farkı yok. Sadece el pratiği kazanacağımız sorulardan bir tanesi daha. Bir açıya kat diyelim. Diğer açıda iki kat artı otuz olsun. Bunların toplamı tümler olduğu için doksan derece olmalıydı. Hemen ne yapıyorduk? Şu fazlalığı hiç görmüyorduk. doksandan otuz çıksaydı altmış derece kalacaktı. Neydi o altmış derece olan? Toplamda üç kat. Eğer altmış dereceyi üç eşit parçaya bölerseniz her bir parça yirmi olacak. Küçük açı yirmi iken büyük açı da tümler yirminin tümleri olan yetmiş derece olarak karşımıza çıkıyor.
Ters açıları belirleyiniz ve yazınız demişler. Zıt yöne bakan açılar sanırım ters açılardı. Burada da e, sağ üst ve sol alt açılara, hatta şöyle değişik renklerle gösterirsek sanırım daha çok ilgimizi çeker. Şöyle oklarımızı hemen koymaya çalışalım. Sanırım ters açılar bunlar ve ters açıların da ismini de yazabiliriz. Açısını sormanız gerekirse de size şöyle bir hatırlatma bulayım. Doğru açı yüz seksen dereceydi. Hop, şuranın yüz seksen olabilmesi için yetmiş beş ile kırkı toplarım. Elde ettiğim cevap yüz beş, yüz on beş. yüz seksenden de yüz on beşi çıkarırsanız elde edeceğiniz cevap altmış beş derece olacaktır. Neresi bu altmış beş derece? Sanırım şöyle boyayalım. altmış beş derece burası olacaktır. Artık her açının derecesini biliyorsunuz ve ters açılar birbirine eşitti. Akrep ile yelkovan arasındaki açı yirmi iki ise ve bu açılar biraz daha artıp dik açı ulaşacaksa dik açı doksan dereceydi. doksandan yirmi ikiyi çıkardım. Elde edeceğim cevap altmış sekiz olacaktır. D B E kaç derecedir diye size sormuşlar. Neydi kuralımız? Şuradaki açının adı büyük açı, doğru açı. Doğru açı yüz seksen dereceydi. Hemen elime kalem alıp işlemi yapacağım diyorsunuz. Tebrikler. yetmiş bir ile elli dördü toplarım. Bu ikisinin toplamı yüz yirmi beş. Doğru açı yüz seksenden çıkarırsam da elde ettiğim cevap C şıkkı, yani elli beş. Bir diğer sorumuzda A O F'yi sormuşlar. Ee, sanırım şurada siyahla boyadığımız kısmı sormuşlar. Bize birkaç tane yer vermişler. Bir otuz derecemiz var şurada. Bir de doksan derecemiz var. O da şurada. Hemen ne dediğinizi duyar gibiyim. Hocam doğru açı yüz seksen derecedir. Tebrikler. Dolayısıyla doksan, otuz topladınız yüz yirmi, yüz seksenden çıkardığınızda geriye kalan değer bizim sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Bir diğer sorumuzda A'yı sormuşlar. Hemen dediniz ki ters açılar birbirine eşittir. Tebrik ederim, artık çok pratikleştiniz. Şurada maviyle boyadığım biraz fazla oldu. Sanırım maviyle boyadığım kısım, şöyle boyayalım. Ters açı olan yüz kırk derece olmalıydı. Dik açı sembolümüz yani doksanımızı çıkarırsak elde edeceğimiz cevap elli derece olacaktır. Bir diğer sorumuzda tümleri on derece dediyse hemen doksandan onu çıkarttım. Açının kendisi şu an seksen derece. Bunun neyini sormuşlar? Bütünlerini sormuşlar. yüz seksenden sekseni çıkardım. Geriye kalan cevap bu açının bütünleridir. Yani A şıkkıdır.
Bir diğer sorumuzda köşede oluşan açılardan biri diğerinden on eksik olduğuna göre hemen şunu yaptığınızı artık hatırlıyorum. Birinci açı ve ikinci açıyı yazıyorsunuz. Bu sefer bunların toplamı doksan dereceyken e, eksik. Hiç sevmediğiniz eksiği tebrikler, yani üstüne eklediniz. Aslında e, bu iki açı birbirine eşit olsaydı toplamı yüz derece olacaktı. İki açının toplamı yüz ise açılardan her biri elli derecedir. Dolayısıyla büyük olan açı kat yani elli iken küçük açı bunun on derece eksi yani kırk. Diyor ki e, büyük olanın açısını söyleyin. E, tamam, büyük olanın açısı elli derece. Yedinci soruya geçtik. Hangisi yanlıştır demişler. Hemen bakıyorum. Ee, ölçüsü seksen beş ve doksan beş iki açı tümlerdir demiş. Mükemmel bir kandırmaca. Bu iki açıyı toplarsanız yüz seksen derece ediyor ve yüz seksen derece olan açılara biz toplamı yüz seksen derece olan açılara bütünler açı derdik. Maalesef bizi kandırmaya çalışmışlar. Bir diğer soruya bakalım. sekizinci soru, bütünleri tümlerinin kaç katıdır? Ölçümüz seksen dokuz. Bütünleri yani yüz seksen olan e, mesafesi. yüz seksenden seksen dokuzu çıkardınız. E, tümlerinin seksen dokuz derecenin tümleri doksana olan mesafesi bir. doksan bir ile bir arasındaki katı sormuşlar. Tam tamına doksan bir kat. Evet, burada güzel tanımlar vermişler. Size tam kare sayı nedir ve asal sayı nedir diye söylenmiş. yüzden küçük en büyük tam kare sayı. Yani kendisiyle çarpıldığında dokuz kere dokuz, seksen bir sayısı yüzden küçük ama en büyük tam kare sayı. yüzden küçük en büyük asal sayı, ilk dönem konularını hatırlayalım. Ee, en büyük asal sayı, iki basamaklı en büyük asal sayı sanırım doksan yedi olacak. Yıldızın yani seksen birin tümleri. seksen birin tümlerini hemen bulalım. doksandan seksen biri çıkardınız. Üçgenin bütünleri yüz seksenden doksan yediyi çıkardınız. Elde ettiğiniz cevap seksen üç. Bunlar arası, e, buradaki iki tane sayı buldunuz ve bunların toplamını sormuşlar. dokuz ile seksen üçü toplarsanız bulduğunuz cevap e, tabii ki de Ceyhan, yani doksan iki. Bakınız e, bazı harfler arasında bazı harfleri yazarken bazı açılar oluşur diyor. Burada e, açıların eşliğinden bahsediyor. Çok güzel. Komşu bütünler yani yüz seksen derece nerede olmuyor diye size sormuşlar. Hangi harfi yazarken yüz seksen derece olmuyor? N harfini yazarken şöyle biraz büyük yazalım. Evet, bazı açılar oluşuyor. Çok güzel. Ama burada oluşan açıların toplamı yüz seksen derece olamayacağı için sanırım N harfini yazarken yüz seksen derece ulaşamayacağız. Örneğin D şıkkını yani E harfini şöyle gözünüze canlandırırsanız bazı açıların toplamı yüz seksen derece olabilir. Nerede? Mesela bakın şuradaki açıların toplamı doğru açı yüz seksen gibi ama N harfine sanırım yüz seksene ulaşamadık.
Birbirine yapışması en uygundur. Bakınız şu iki şekli birbirine yapıştırdığınızda hemen doğru cevabı işaretleyip geçebiliriz. E, top nasıl deliğe girer diye sormuşlar. Bu soruda çok güzel bir şey var. Şeklimiz biraz kareli. Yani kareleri sayacağız. Sanırım B şıkkına bakarsanız geldiği gibi çizebilirseniz eğer elinizde her ne kadar iletki ya da gönye olmasa da e, kutucukları sayarsanız elde edeceğiniz cevap görselde mevcut. Bakınız parçalara hangisi olabilir ya da olamaz diye size sormuşlar. kırk ile elliyi toplarsanız çok güzel topladınız. Mükemmel. D şıkkına atladım, bu iki açıyı topladım. Mükemmel ama C şıkkında verilen iki açının toplamı bir diklik oluşturmayacaktır. Diklik oluşturmadığı için de bu yeni nesil yani zor gözüken soruyu çok rahat bir şekilde çözebildim. A B C açısının tümleriyle bütünleri oluşur diye soru sormuşlar. Hemen şöyle bir mantık yapalım o zaman. P noktasından bir tane çizgi çizelim şöyle. P'den başlayalım. Sanırım Z noktasından geçen bir doğru çizerseniz biraz önce var olan açımıza, şuradaki açımıza yüz seksen dereceyi tamamlayacak şöyle bir açı oluşturmuş olursunuz. P'den başlayıp Z'den geçen bir ışın bizim işimizi çözer bütünler açı için. Ama e, tümler istiyorlarsa da hemen şöyle yapalım. Az önce yaptıklarımızı siliyoruz. doksan derece oluşturabilmek için de sanırım e, düz bir çizgi çizeceğim. Yani şunun gibi arada oluşan iki tane açıyı da toplayabilirseniz gerçekten tümler açıya ulaşacaksınız. Eminim ki bu görselleri çizip çözmesi sizler için çok kolaydır. Fanın açılması gereken bölge altmış yedi dereceymiş ve dolayısıyla doğru açı yüz seksen dereceydi. yüz seksen dereceden altmış yedi dereceye çıkardınız. Doğru cevabı işaretlediniz. Sizi tebrik ediyorum. Çok hızlı soru çözüyorsunuz. Hepinize derslerinizde ayrı ayrı başarılar.